Şimdi peki Cenab-ı Peygamber Efendimiz onun velayetini ilan et diye emir aldıktan sonra bakalım ne söylemiş? Ali bin Ebi Talip benim kardeşimdir. Vasimdir, halifemdir. Ve benden sonraki halifemdir. Benden sonra halife Ali'dir. Ya işte biz görüşümüz öyle bir şey yok. Cenab-ı Peygamber Efendimiz hüküm veriyor. Ali'dir diyor. Benden sonraki halife Ali. Yok toplandık şunu seçtik. Böyle bir hak vermiyor. Doğrudan doğruya ayeti kerime, hadis, Allah ve Resulü onu nasb ediyor. Anlaşıldı mı? İki, Allah Resulü'nün halifesi odur. Müminlerin emiri odur. Daha ne olacak kardeşim?
Yani bitti. Tamam, bu kadar.
Allah tarafından tayin edilen hidayet imamı odur. Bu Gadir-i Hum hutbesinde. Ey insan, ya hem halife hem hidayet. Yani irşat görevi de var. Temizliyor ya, peygamberin aynı vasıfları kimde var? İmam Ali'de var. Daha kimde var? Torunlarında var. Gökteki yıldızlar dediği kim bunlar işte? Evet. Ey insanlar, bu Ali'dir. O benim kardeşimdir. Vasim ilmimi toplayan ve ümmetim arasında iman eden kimseler üzerindeki halifem. İman etmeyene karşı halife değil, iman edene. Ali'yi kabul etmeyen deme peygamberin de ümmeti değil. Ben halife kabul etmiyorum. E seni peygamber kabul etmedi ki sen kabul edeceksin Ali. İman eden kimselere halifemdir diyor. Etmeyene demiyor. Ey insanlar, ben hilafet emirini kıyamet gününe kadar imamet veraseti olarak neslime emanet ediyorum. Yani Hazreti Ali ile de sınırlamadı onu. Demedi peygamber ki Ali'den sonra da yok. Ne dedi? Neslime onu bırakıyorum. Ali de geçici. O da Darül Beka'ya rihlet edici. Ondan sonra benim neslime bırakıyorum. Daha Ali Allah tarafından tayin edilen imamdır. Demek ki öyle şu bu filan değil. Kadro'mda inen ayeti kerime altmış Maide altmış yedide onun ilanı Allah tarafından emredildiği için orada ilan edilmiştir. Altı, benden sonra Ali Allah'ın emriyle sizin veliniz ve imamınızdır. İmamet makamı ondan sonra da Allah ve Resulü ile görüşeceğiniz güne kadar onun evlatlarından olan benim neslimin hakkıdır.
Şimdi imamet ve hilafet kimin hakkı? İmam Ali'nin hakkı. İmam Ali rihlet etti. Kimin hakkı? Hazreti Hasan'ın hakkı. O rihlet etti. Kimin hakkı? Hazreti Hüseyin'in hakkı. Şimdi efendim ben onu kabul etmiyorum deme lüksüne hiç kimse sahip değil. Zaten iman bir matematik problemi değildir. İnanırsın veya inanmazsın. Ya canım işte bu peygamber döneminde öyle işler yaptı ki baba bizi aksini itira, e, e, iddia etmiyoruz. Tamam, yaptıysa onun mükafatını alacak. Ama bu ölçülerin dışına çıktıysa havasını alacak. Yani bunlar benim ölçüm değil, Allah'ın ölçüsü. Hadiste ne diyor? Senden sonra mürted oldular. Cahiliye adetlerine döndüler. Hadis Buhari'de. Mürted oldular diyor.